Şuna bak ya. Başıma daha önce hiç böyle bir şey gelmemişti. Bu gece geliyor. Neden? Çünkü Nisan Hanım burada. Neden şaşırıyorum ki?
Ay tamam tamam. Yani hemen her şeyde siz beni suçlayın. Ya şu yanınızdakinin hiçbir suçu yok Allah aşkına. Ayrıca bir şey söyleyeceğim. Hastaneye ziyarete gelmiş olan bir öğretmenle yemeğe çıkmak bence hiç etik değil.
Doğru diyorsun Nisan'cığım. Hiç etik değil. Yalnız hatırlatmak isterim. Yanındaki beyefendi hastamız Kutay'ın babası.
Ya siz bizi buraya niye çağırdınız? Kıskandırmak için değil mi? Aslında birbirinizden hoşlanıyorsunuz siz.
Ne?
Evet, gayet açık.
Ay, ay, yok öyle bir şey.
Ne alakası var canım?
Ay, hayatımda böyle saçma bir şey duymadım.
Yok artık.
Yani biz sadece arkadaşız.
Evet, sadece arkadaşız.
Hastanede usta çırak.
Dışarıda arkadaş yani.
<laughs> Komşum.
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 Ha, komşum, komşum.
Evet.
Hanımefendi, biz bunları şöyle bırakalım burada. Siz de şöyle güzel bir restorana baş başa yemeğe gidelim ister misiniz?
Harika olur. Gidelim buyurun.
Bir şef var, Nepal'den gelmiş. Etleri öyle bir...
Mutlu musun? Ha?